Avrupa Birliği Katılım Öncesi Kırsal Kalkınma Destek Programı kapsamında 874 milyonu Avrupa Birliği katkısı olmak üzere toplam 1 milyar 165 milyon avro destek verilecek. Yatırımcının da katkısı düşünüldüğünde programın uygulanacağı 42 ilin kırsalına 2,5 milyar avroluk bir yatırım yapılmış olacak. Destekleme programı tarımsal işletmelerin yeniden yapılandırılması, tarım ve balıkçılık ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasının yeniden yapılandırılması ve Avrupa Birliği standartlarına ulaştırılmasıyla kırsal ekonomik faaliyetlerin çeşitlendirilmesi ve geliştirilmesi konularındaki yatırımları kapsayacak.
Program 42 ilde uygulanacak. İlk etapta 20, daha sonra 22 ilde uygulanacak. Yani neredeyse Türkiye'nin yarısında, Türkiye'nin yarısının kırsalında uygulanacak bir programdır. 874 milyon avro Avrupa Birliği'nden, 295 milyon avro Türkiye Cumhuriyeti katkısı olmak üzere yaklaşık 1,1 milyar avroluk bir kamu katkısı olacaktır. Bunun gene yaklaşık olarak %50 faydalanıcı katkısı olduğunu düşündüğümüz zaman ortalama bu 42 ilin kırsalına 2,2 milyar avroluk bir yatırım öngörülmektedir. Bu da gene TL cinsinden de yaklaşık olarak 5,5 katrilyon gibi bir büyüklük 42 ilde arz edilecektir.
Tarım Reformu Genel Müdürlüğü Kırsal Kalkınma Daire Başkanı Ahmet Zahir Erkan, program kapsamında hangi alanların destekleneceğine yönelik bilgi verdi.
Özellikle birincil üretim sonrası, üretim sonrası yani süreçler desteklenecektir. Bu kapsamda et ve süt işletmelerimizin Avrupa Birliği standartlarına ulaştırılması hedeflenmiştir. Hem kayıtlı işletmelerin bu standartları sağlanması hem de yeni yapılacak yatırımlarda da AB standartlarına göre bu işletmeler kurulacaktır. Gene et, süt, meyve, sebze ve su ürünlerinin işlenmesi ve pazarlanmasına dönük yatırımlar desteklenecektir. Üçüncü alan ise kırsal ekonominin çeşitlendirilmesi dediğimiz alandır.
Projeden ilk aşamada 20 ilin yararlanacağını belirten Erkan, 29 Ağustos 2011 tarihinde Avrupa Birliği'nden alınan yetki devri kararıyla programın fiilen uygulanmaya başlandığını anlattı.
Program Avrupa Birliği'nden aldığımız yetki devri kararıyla birlikte 29 Ağustos itibariyle 17 ilde öncelikle ve çok kısa zamanda buna eklenecek 3 ille birlikte yani 20 ilde uygulamaya başladı. Artık programdan fon kullanmaya başlamış durumdayız. Bu tabii bizim açımızdan önemli bir gelişme, mutlu bir gelişme. Bakanlığımız adına Ciddi bir gelişme ve bir başarı.
Erkan, IPARD programı desteklerinden faydalanmak isteyenlerin Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun internet sitesi aracılığıyla başvuru yapabileceklerini bildirdi.
Başvuru tamamen online'dır ve illere yapılmaktadır. İllerde idari kontroller yapıldıktan sonra genel merkeze, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun merkezine gelmekte. Orada yapılan değerlendirmelerle birlikte nihai olarak fonlamaya hak eden faydalanıcılarla sözleşme aşamasına getirilmiş olacaktır. Süreç bu şekilde çalışmaktadır.
Tanıtım çalışmaları sayesinde proje sayısında ve kalitesinde artış sağladıklarını ifade eden Ahmet Zahir Erkan, 2008 yılında uygulanmaya başlanan programın 2016 yılına kadar devam edeceğini de sözlerine ekledi.